onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz Taşlama, bir kişiyi, durumu yermek veya toplumun olumsuz yönlerini eleştirmek için söylenen şiirlerdir. Kazak Abdal, Seyrani ve Ruhsati taşlamalarıyla tanınır. Koçaklama, savaş ve yiğitlik temalarını işleyen şiirlerdir. Köroğlu'nun koçaklamaları meşhurdur. Ağıt, bir kişinin ölümünden yahut bir felaketten duyulan üzüntüyü ve acıyı dile getirmek için söylenen şiirlerdir. Ağıtlarda ölen kişinin iyiliği, yiğitliği ve onun yokluğunun acısı işlenir. Kimi ağıtlar, ölen kişinin ağzından söylenir. Kazmanlı Hıfzı ile Bayburtlu Zihni'nin ağıtları meşhurdur. İlk söyleyicisi unutularak halka mal olan ağıtlar da vardır. Metni anlama ve çözümleme bir. Şiirin temasını belirleyiniz. Temayı belirlerken türün, dönemin veya anlayışın özelliği gereği birden çok temanın bir arada bulunabileceğini göz önünde bulundurunuz. Cevap, metnin teması ayrılık, gurbettir. İkinci şair, duygularını anlatmak için doğadan nasıl yararlanmıştır? Açıklayınız. Cevap, göllerin perişan olduğu, güllerin perişan olduğu, yaprakların döküldüğü, bağların bozulduğu, bülbülün konduğu dalların perişan olduğu, bülbüllerin sustuğu, sümbüllerin dağılıp güllerin solduğu, şairin Arap atına binip boylatamadığı söyleniyor. Tüm bunlar, şairin içinde bulunduğu ruh haline paralel olarak olumsuz bir şekilde verilmiştir. Üçüncü şiirde ahengi sağlayan unsurları, ölçü, kafiye, redif, nakarat, ses, kelime ve kelime grubu tekrarı, ses akışı ve b, belirleyerek bunların şiire katkısını değerlendiriniz. Cevap. Şiirde on birli hece ölçüsü kullanılmıştır. İlk dörtlükte göller perişan, güller perişan derken L yarım kafiye, ler perişan rediftir. İkinci dörtlükte dağlar, bağlar derken lar redif, a tam kafiyedir. Üçüncü dörtlükte illeri, dilleri, gülleri derken leri redif, l yarım kafiyedir. Son dörtlükte toylatamadım, boylatamadım derken latamadım redif, oy tam kafiyedir. Şiirde nakarat yoktur. Ler, ler, eki ve perişan kelimesi tekrar edilmiştir. dört. Şiirin nazım biçimini ve nazım türünü tespit ediniz. Şiirin nazım biçimini belirlerken şekil özelliklerini, nazım birimi, kafiye düzeni, ölçü ve b, nazım türünü belirlerken içeriğini, konu, tema ve b, esas alınız. Cevap, şiirin nazım biçimi on birli hece ölçüsünden dolayı koşma, nazım türü ise lirik bir konu işlendiği için güzellemedir.
Beşinci şiirle ilgili beğeni, tespit, eleştiri ve güncellemelerinizi metne dayanarak ifade ediniz. Cevap, şiirde gayet sade bir halk diliyle ayrılık, gurbet teması içten bir şekilde ve doğadan yararlanılarak ifade edilmiştir. Şairin duygusal durumu şiirde güzel bir şekilde yansıtılmıştır. Onun mutsuzluğu tüm doğaya da yansıtılmıştır. Birinci etkinlik. Gönül gurbet ele varma. Ya gelinir ya gelinmez. Her dilbere meyil verme. Ya sevilir ya sevilmezi. Bire ağlar bire beyler. Ölmeden bir dem sürelim. Gözümüze kara toprak. Dolmadan bir dem sürelim ı. Sümmoni değilsin her işe agah. Geçer gençlik fayda vermez ah üvah. İstersen geda ol ister padişah. Sonunda H K ile yeksin ederler. dört. Kul Mustafa karakolda gezerken. Gülle kurşun yağmur gibi yağarken. Yıkılası Bağdat seni döerken. Şehitlere serdar oldu genç Osman. Yukarıdaki dörtlüklerin ait oldukları nazım biçimini aşağıdaki tabloya gerekçesiyle yazınız. Cevap. Dörtlük gönül gurbet ele varma. Ya gelinir ya gelinmez. Her dilbere meyil verme. Ya sevilir ya sevilmez ait olduğu nazım biçimi, semai. Gerekçesi, sekizli hece ölçüsüyle lirik bir konu işlenmiştir. iki. Bire ağlar bire beyler. Ölmeden bir dem sürelim. Gözümüze kara toprak. Dolmadan bir dem sürelim ait olduğu nazım biçimi, semai. Gerekçesi, sekizli hece ölçüsüyle lirik bir konu işlenmiştir. Isınmana değilsin her işe agah. Geçer gençlik fayda vermez ah üvah. İstersen geda ol ister padişah. Sonunda H K ile yeksin ederler ait olduğu nazım biçimi, koşma. Gerekçesi, on birli hece ölçüsü ve hayatın geçiciliği, ölüm teması gibi lirik bir konu işlendiği için, Okul Mustafa karakolda gezerken. Gülle kurşun yağmur gibi yağarken. Yıkılası Bağdat seni döerken. Şehitlere serdar oldu genç Osman. Ait olduğu nazım biçimi, koşma. Gerekçesi, on birli hece ölçüsü ve hayatın geçiciliği, ölüm teması gibi lirik bir konu işlendiği için, çözümlü cevap kağıdı. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa yüz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.